Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Dünyanın neresindeyiz? Türkiye ülkesindeyiz. Türkiye'nin Şanlıurfa Peygamberler şehri, Suruç Şıhlar ve Evliyalar diyarı ve Hocalar diyarı ve Kur'an, Ehlel Kur'an diyarı. Ya Rabbi bizi Kur'ansız bırakma. Ya Rabbi bizi zikirsiz bırakma. Ya Rabbi bizi secdesiz bırakma. Çok değerli hocamızla küçük bir röportaj yapacağız. İnşallah Allah'a nasıl bir layık kul olabiliriz? Cevabı hocam verecek. Buyurun hocam. İsim neydi hocam?
Mahmut Kaplan.
Mahmut Kaplan neresi hocam?
Evet, Küçük Ziyaret Köyü.
Allah- Şeyh Müslüm, Allah Şeyh Müslüm'ü bize, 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 bize hep yakın etsin ya Rabbi.
Şeyh Müslim Köyü. Amin, amin.
Ehl Kur'an'ı bize yakın etsin.
Şefaatçi eylesin bizlere.
Amin. Buyurun hocam sizi dinliyorum. Biz kullar Allah'a karşı ne yapmamız lazım bu dünyada? Niçin geldik bu dünyaya?
Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuştur. Kun fi ibadillah bi salati ve zekati ve ikami salati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Es-salatu imadu din. Femen ekamaha fekad ekame din. Femen tereka fekad hedeme din.
Maşallah.
Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuştur. Namaz dinin direğidir. Kim ki onu ayakta tutmuşsa dinini ayakta tutmuştur.
Maşallah.
Kim ki onu terk etmişse o dinini heder etmiştir. Allah kolaylık ihsan eylesin.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Amin.
Allah'a kul olun. Allah selametli ihsan eylesin cümle alem-i İslam'a.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Birlik, beraberlik alem-i İslam'a nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Bi hürmeti suretil Fatiha.
Allah senden yerden göğe razı olsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi dünyada da ahirette de şahit olacağız. Senin bu kulun hep Kur'an'la okumuştu. Kur'an'la geldi, Kur'an'la gitti. Ya Rabbi bunun cenneti kapısını Muhammed Mustafa komşuyla orada bizler de inşallah af mağfiret ile dua eder, dua bekler inşallah. Esselamu Aleyküm. Sofi Muhammed Suruç'tayız.